İş adamları, şunlar bunlar devletin en kilit yerlerine gelebiliyor.
Yani ben burada bir iddiada daha bulunacağım. Biri yakın zamanda istifa etmiş, biri yakın zamanda istifa etmiş. 3 tane bakanın, onu da sayarak 3 diyorum, Adnan Oktar grubuyla organik ilişkisi var. Bakın bu kadar net konuşuyorum. Organik ilişkisi delillerle sabit, dava dosyalarına girmiş organik ilişkisi var. Biri yakın zamanda istifa etmiş 3 bakan. Bu kadar yani. Çünkü
Korkunç.
artık şeydeki şu yani Fettah Tamince'yi oraya oturtuyorsunuz AKM'ye ama öbür tarafta Zaman Gazetesi bilmem nesi abonesi olmuş kişi mahkemede delil olarak koyuyorsanız artık bu şu aşamadadır. Benim FETÖ'cüm senin FETÖ'cüm. Benim Oktarcım senin Oktarcım. Benim bilmem necim senin bilmem necin noktasındadır.
Tabii.
Şimdi burada ben ama bir noktaya geleceğim. Bizi şey zannediyorlar. Biz bir istihbarat örgütü, gazeteciyiz. Oturup çalışıyoruz, dosya bakıyoruz filan. Ama bu iş o kadar ayan beyan ki şimdi bir şeyini göstereceğim. Dedim ki ya ben bunu aradım, insanlara sordum nasıl bu iş olmuş olabilir? Dediler ki kız kardeşi AKP'li, annesinin böyle ilişkileri var dediler. Şimdi o 10 gün önceki hikayeden sonra karşıma bir şey çıktı. Şimdi o videoyu izletebilir miyiz arkadaşlar? Videoyu izleyelim.
Hayata atılır, normal işine gücüne bakar.
Evet.
Var mı öyle arkadaşlarımız?
Esra Atik, AK Parti İstanbul 24. dönem 26. dönem milletvekili adayı Esra. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Betül Sayan Kaya ile resmi var. Ayrıca bir diğer resimde AK Parti milletvekili Berman Satır'la beraber. Annesi de sizi ve arkadaşlarınızı çok sever. Esra Atik de sizi çok sever ve çok yakındınız. Hemen hemen her gün annesi bizleri misafir ederdi.
Televizyonda benim AKP'li böyle ilişkilerim var diye anlattığı yerde, tabii ki şimdi değil, operasyon 2018'de oldu o dönemde. Zaten Murat Atik'in kardeşini de kendi mensup, kimseyi kardeşlikten, akrabalıktan eleştirmiyoruz. Sadece kardeşinin de kendi talebesi olduğunu, müridi olduğunu, hatta Murat Atik'in annesi de oluyor, onun da annesinin olduğunu söylemiş. Yani ben bunu sordum ama zaten ayan beyan bir bilgi bu. Açık bir bilgi. Kim peki kardeşi Esra Atik? 24. dönem ve 26. dönem milletvekili adayı partinin. Ataşehir kurucu kadın kolları kuruculuğundan başlamış. İstanbul Kadın Kolları en son MKYK'ya kadar parti içinde çıkmış. Yani bu ilişkiler sayesinde bu oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu da ayan. Bir şey daha var. Şimdi Adnan Oktar burada dikkat edin. Murat Atik'in ismini söylemiyor. Çünkü ben programda da anlattım. Kadife geçiş diye bir şey var. Yani bazı isimler kenara çekiliyor. Onların adı çok fazla anılmıyor. Onlar ticaret yapıyorlar. Ya devletle ticaret yapıyorlarsa özellikle para filan veriyorlar. Onun adı söylemiyor. Bakın kardeşi bizden ve annesi de bizden deniyor. Ama mesela Atik için bu biraz magazin olacak belki ama mesela burada çalışma ofisinde bakın arkadaki resim dikkatinizi çekti mi? O resim mesela Adnan Oktar'ın yaptığı bir resim. <laughs> Yani Murat Atik ortadaki, soldan ikinci olan. Yani sosyal hayatında da hala orada olduğunu küçük bir magazin hikayesi. Ama ben buradan sonra o biraz önce gösterdiğimiz belgeye geçeceğim. Şimdi açıp baktığımda bir belge daha göstereceğim. Polis fezlekeleri var 2018'deki operasyonda. Polis fezlekede insanları araştırmışlar falan filan. Oradaki fezlekede şöyle diyor. Bakın polis fezlekesi bu. Murat Atik isimli şahsın kimlik bilgilerinin tespitine yönelik yapılan çalışmalarda soruşturma, polisin yazdığını okuyorum. Soruşturma kapsamında iletişimi kayıt altına alınan numaralı telefonun San Ulaş bilmem ne bilmem ne. Ya şimdi polis diyor ki biz Murat Atik'i, bakın 2018 operasyonu, biz Murat Atik'i ismi şahsın soruşturma kapsamında iletişimini kayıt altına alıyoruz. Yani devletin polisi Tayyip Erdoğan'ın devlet demiryollarının başına getirdiği ismin telefonunu kayıt altına alıyor. Takip ediyor.
Kayıt altına alıyor dedin, takip ediyor yani ne konuştuğunu.
Ediyor. <laughs> Ediyor. Sonra diyor ki bu telefon diyor, bu numaralı telefon diyor, San Ulaş müşteri bilmem ne. San, nereden hatırlıyorsunuz San'ı? Şimdi tekrar ayağa kalkalım bakın. Şuradaki şeye dikkat ediyor musunuz? San Grup. Niye bu önemli biliyor musunuz? Devlet Demiryolları'nı
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi yanında
yatırım ofisinin yanında Devlet Demiryolları polis, yani görüntü şu.
polisin
Devletin polisi, aa ben bu grubun telefonunu takip ediyorum diyor. Telefon bu şirkete ait diyor. Cumhurbaşkanlığı o şirkete Devlet Demiryolları'nın özelleştirme ihalesini veriyor. Polis demiştir ki takip, ne oluyor ya demiştir herhalde. Yetmiyor, aradan 5 ay geçiyor. Polisin telefonunu kayıt altına aldığı vatandaşı da Devlet Demiryolları Genel Müdürü yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Polis demiştir ki ne oluyor demiştir. Yani telefonunu izliyorum, adam genel müdür oldu. Telefonunu takip ediyorum, şirkete ihale verildi. Devletin ihalesi. Polis fezlekesiyle bu görüntüyü yan yana koyduğunuzda ortada bir tuhaf var. Bakın bu Türkiye'de artık devletin kırmızı alarm verdiğinin göstergesidir. Devlet kırmızı alarm veriyor. Tayyip Erdoğan o yüzden sıkışmış diyorum. Çünkü nasıl medyada kendini savunacak, rasyonel akla sahip, o tarafgirlik, o fanatizmden uzaklaşmış insan bulamıyorsa, Devlet Demiryolları'nın başına kimi getireyim dediğinde de Ya bu ülkede 97 yıllık kurum kendi içerisinden bir müdür çıkaramayacak mı? Bir yetişmiş, bir biriktirmiş müdür çıkaramayacak mı sorusuna evet çıkarır tabii ki canım yanıtını veremediği için bunu yapıyor.
Bir virgül sadece burada Emine sorayım. Bu doğru mu yoksa bilerek ve isteyerek isim çıkaramamaktan dolayı değil, İhalelerde %10'lar var, %15'ler var, %20'ler var. Bunları kimlerin aldığını bilmiyoruz. Senin hep başarılı, bizim daha doğrusu başarılı müteahhit. Demek ki sadece karayollarında, köprülerde, barajlarda değil, başka konularda da perde gerisinde kalan, bugüne kadar konuşulmayan ama bayağı da bir geçmişi olan isimler var. Ne diyeceksin? Yani bu Barış'ın dediği gibi mi sadece?
İnsan bulamamayla alakalı olamaz. Şu, bir yerde rant varsa ve orada rant üzerinden bir ekonomi kurduysan o rant sadece inşaatta olamaz Şirin. O rant sadece fabrikada olamaz. O rant sadece hizmet sektöründe olamaz. O rant sadece havacılık sektöründe, deniz yolunda, karayolunda olamaz. Her yere sızar. Ülkeyi rant üzerine dayadığın zaman ekonomisini ülkenin, rant üzerinden yükselecek dediğin zaman her yerde var ve her yerde bal tutan parmağını yalar ekonomisi yarattığında kimisi bütün kolunu sokuyor bal peteğine, kimisi parmağını sokuyor. Küçüklü büyüklü her yerde bunu biz şeyde görmedik mi canım? Belediyelerin insan kaçakçılığı yaptığını görmedik mi? Oralardan insanlardan bilmem kaç bin euro para alındığını görmedik mi?
Evet.
Gördük. Her yerde.
Şimdi sonuçta
Sonuçta şunu anlıyoruz yani.
Türkiye'de insan var.
Savunma sanayi, damatta, demir yollarının özelleştirilmesi, eski Adnan Hocacı'nın müridi ve de kaçak ve aranan ve telefonları dinlenilen bir grupta ve isimlerde, efendime söyleyeyim yollar ve yapılan inşaatlar, saraydan belirlenen müteahhitlerde, ortadaki tablo bu.
evet bu sonuçta şu. Polis, yargı diyor ki bakın bu şirketi örgütün şirketi diyor özetle. Bir örgüt var diyor, örgüte ceza veriyor. Örgütün şirketi diyor. Örgütün şirketi diyor. Dönüyor Cumhurbaşkanı. Örgütü, devletin, yargının örgütün şirketi de değil. Cumhurbaşkanının yargısı bu da. Kabul edelim şimdi. Cumhurbaşkanı o yargıyı oluşturan kişi. Dediğini Cumhurbaşkanı yatırım ofisi ihale veriyor. Cumhurbaşkanı o örgütün mensubu denilen kişiyi takip eden kişi oraya getiriyor. Bunu Cumhurbaşkanı yapmamış olsaydı, Şirin sen yapmış olsaydın, sen getirseydin, iddia ediyorum örgüte yardım yataklıktan en hafif şeyle yargılanırdın. En hafif Cumhurbaşkanının yerine sen o imzayı atmış olsaydın örgüte yardım yataktan yargılanırdın. Çünkü emin ol bu paranın nereye gittiği zaten dava dosyasında var. Para oraya gidiyor.
Tabii.
Bu artık Türkiye'de bir Sistemin kırmızı alarm verdiğinin göstergesi. Yeni gelen müdürle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
İşte onu söyleyeceğim. Reklama gitmeden önce, ara vermeden önce şu yeni gelen müdür korkuyorum neredeyse sormaya ya da seyirciler de dinlemeye korkuyor olabilirler. Hani daha kötüsü olabilir mi dediğimiz her gün daha kötüsü geldi çünkü o
Hayır. Mutlaka araştırılacaktır falan ama ben yeni gelen müdürde de sayin ne olduğunu anlatacak bir şey söyleyeceğim. Ben sonuçta hiçbir şey, yeni gelen yeni Devlet Demiryolları Genel Müdürü. 10 gün sonra 3. Genel Müdür. Özgeçmişini açtım. Önce buradan başlarsınız değil mi? İşe alırken bile tanımadığınız suratını bile görmediniz. Özgeçmişini gösterebilir miyiz arkadaşlar? Özgeçmişinde bir ayrıntı var. Bu arada yeni genel müdür baktım. Beni ilgilendiren şey şu. Murat Atik'i şöyle getirmişlerdi. Biz artık özelleştirme yapacağımız için falan filan nereden? Şirketten birini getiriyoruz. Yeni genel müdür Devlet Demiryolları'nın içinden birisi bu açıdan. Şimdi burada bir ayrıntı var. Bakın. Bu yeni genel müdürün kendi yayınladığı özgeçmişi. Yıllarca sanırım 27 yıl, 20 küsur yıl Devlet Demiryolları'nda çalışmış. Yani oradaki çalışmasını şey yapmış. Ama bir küçük kesinti var özgeçmişinde. O nedir derseniz Ağustos 2006'da nereye gitmiş? Devlet Demiryolları'nda çalışmış, genel müdürlük yapmış, Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü'nde çalışmış, Ulaştırma Bakanlığı'nda. Yeni Devlet Demiryolları Genel Müdürü Metin Akbaş, Devlet Demiryolları'nda çalışmış, yükselmiş, yükselmiş. En son Mayıs, Ağustos 2016'ya kadar Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü'ne gelmiş. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Bakın. İSKİ'ye. <laughs> Ağustos 2016'da ne oldu hatırlayın. 15 Temmuz'un ardından darbe olunca, kadrolar boşalınca Cumhurbaşkanı Devlet Demiryolları'nın Altyapı Genel Müdürünü almış, İSKİ'ye <laughs> müdür yardımcısı yapmış. Sonra ne zamana kadar İSKİ'de çalışmış? Ağustos 2019'a kadar. Ağustos 2019'da ne oldu? Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun hemen belediye başkanı. Ekrem İmamoğlu belediye başkanlığı İSKİ'deki müdürü almış. Devlet Demiryolları Yönetim Kurulu'na geri getirmiş.
yollarına geri.
Burada da görülüyor ki ben hani beyefendinin yeterliliğini falan sorgulamak için söylemiyorum. Cumhurbaşkanı tamamen siyasi saiklerle hala devletin birikimiyle değil siyasi saiklerle bu atamaları yaptığının küçük bir göstergesi.
Şimdi Barış Terkoğlu nazik bir biçimde diyor ki ben yeterliliğini sorgulamıyorum. Ben de diyorum ki hayır, sorgulamalıyız. <laughs> Çünkü bu ülkede birazdan Emin de anlatacak. Onlarca, yüzlerce, binlerce, yüz bin